Günümüzden binlerce yıl öncesine dayanan, kadim tarihiyle günümüze kadar gelen Şükraniye Köyü. Uşak merkeze 22 kilometre uzaklıkta olan eşsiz güzelliklere sahip bu köyü hadi gelin birlikte gezelim. Elma Dağı, Murat Dağı, Bulkaz Dağı, Akdağ, Çalıkefe Ovası, Ulubey Ovası ile çevrili olan Şükraniye Köyü'nün bereketli topraklarının kokusunu buram buram içimizde hissediyoruz bu tepeden. Çocukların koşup oynadığı, kurbanların kesildiği, çay eşiğinde sıcak ve samimi muhabbetlerin döndüğü, gölgesinde tarihin serinliği 4-5 asırdır dimdik ayakta duran koca çınar karşılıyor bizlere. Bu güzel köyümüz hakkında daha fazla bilgi almak için Kuvayi Milliye'nin en önemli komutanlarından biri olan Mehmet Hacım'ın torunu Ömer Kahya Bey gezimizde bizlere eşlik ediyor.
Ben Şükraniye Köyü'nden Ömer Kahya, annem Gülten Kahya, babam Tuncer Kahya. Bu evde yaşıyoruz. Bu gördüğünüz ev büyük dedemiz Mehmet Hacım tarafından yapılmıştır. Yaklaşık bir asırlık bir geçmişi var. Mehmet Bey Kuvayi Milliye, Uşak Kuvayi Milliye önderlerinden olup 4. Bölük komutanı olarak geçiyor Uşak'ta. Yalnız kendisi Hacımlı, bu köye damat olarak geliyor. Esasında buralar İbrahim Kahyaoğlu'nun mülkü olarak bilinir. İbrahim Kahyaoğlu'nun kızını alıyor. Sonraki yıllarda Yunan Uşak'tan giderken Hacım'daki evini yaktığı için, konağını yaktığı için direkt buraya taşınıyor. Evini buraya yapıyor. Aşağı yukarı dediğimiz gibi bu ev bir asırlık.
Ömer abimizin verdiği bu güzel ve ilginç bilgilerden sonra bizleri Anadolu'nun misafirperverliğini bir kez daha hatırlatarak sofralarına davet ediyor. Aşıklar Diyarı'nın vazgeçilmez tatlarından olan tarhana çorbasını bizlere ikram ediyor yaşlı teyzemiz.
Her köyün olmazsa olmazı köy kahvelerinin belki de en samimi görüyor ve Şükraniye Köyü'nün sıcak sohbetine dalıyoruz. Bu güzel köyü daha yakından tanımak için soluğu köy muhtarımızın yanında alıyoruz.
Şükraniye Köyü muhtarı Namık Çoban, iki dönemdir muhtarım. Köyümüzün geçim kaynağı işte gördüğünüz gibi kuru tarım, şu bu. Tarihine gelince de bayağı bir eski tarihi var. Evlerin altında tüneller, müneller görmüşsünüzdür daha önce. Buna nazaran köyümüzdeki göç, her yerdeki göç gibi bizde de göç var. Köyümüzde şu an 150-160 nüfus. Ekim zamanında biraz fazlalaşıyor. Biçerlerin geldiğinde işte bu ekim hasat zamanında. Ondan sonra tekrar yine herkes Uşak'taki evlerine gidiyor. Öğretime gelince de taşımalı. Çok çocuk sayısı olmadığından taşımalı şeyimiz var. Süslerine gidiyorlar yakın olduğu için. Liseye gidenler zaten liseye gidip geliyorlar. Orada Uşak'ta kalıyorlar. Daha ileri okuyan üniversitede onlar belli. Dışarıdalar. İşte ondan sonra kış geldiğinde de gördüğünüz gibi burada çok az bir insan geliyor. 100-150 nüfus gibi. Hanesi de yeni yeni artmaya başladı. Ama köylerdeki sıkıntılardan dolayı göç var. Durum bu.
Anadolu'nun birçok köyünde gördüğümüz misafirperverliğin bir emsali olan misafirhaneleri bu köyde de görüyoruz. Köyün bir başka güzelliklerinden biri olan tarihe şahitlik etmiş Ağa Çeşmesi'ndeyiz. Zamanında yüzlerce hatta binlerce insanın canlının su ihtiyacını karşılayan bu çeşme artık günümüzün kuraklığına kurban gitmiş.
Köyün dar sokaklarında gezerken birden karşımıza köy halkının tek eğlence merkezi olan Şükraniye Köyü düğün salonu ile karşılaşıyoruz. Şükraniye Köyü İlkokulu. Bakmayın böyle göründüğüne. Zamanında ne doktorlar ne mühendisler çıktı bu okuldan. Hepsi coşkuyla, neşeyle koşuşturarak büyüdüler bu okulda. Yıllar oldu zili çalmayalı. Çok yıllar geçti o son okunan İstiklal Marşı'nın üstünden. Şükraniye Köyü İlkokulu şu an kullanılmamakta olup köydeki öğrencilerin eğitim hayatı ise taşımalı eğitim olarak sürdürülüyor. Şükraniye Köyü köy mezarlığındayız. Ömer Bey bize tüm içtenliğiyle aktarıyor.
Bu mezar taşı İbrahim Ketüdazade Ahmet Ağa'nın mezarı. Burada hatta meşhur Ağa Çeşmesi'ni yaptıran kişi. Bir kardeşi de Ömer Ağa. İkisi beraber yaptırıyor. Bunun vefatı 1835 yılında vefat ediyor bu kişi. Bunun şöyle bir özelliği var. Bu Devleti Ali mütefarrikasıymış. Burada mezarın hatta yazıyor, taşında yazıyor. Yani saray görevlisi kendisi. Ona göre bir kavuk yaptırmışlar. Yani İstanbul'da görevliymiş bu kişi. Sonra köyüne dönüp köyünde vefat ediyor. O şekilde buna bir özel taş yaptırmışlar. Sonra diğer de taşlara bakabiliriz arkadaşlar.
Zamanında tarihe tanıklık edip şimdi tüm sessizliğiyle burada yatan değerli insanları. Onlardan birisi de İbrahim Ketülzade. Zamanında Lidya, Selçuklu, Osmanlı ve birçok medeniyete şahitlik edip son yolculuğunu ise bu köyde uğurlanmış. O ve daha nicelerinin yattığı mezarlık bize Yunus Emre'nin çok güzel bir sözünü anlatıyor adeta. Mal da yalan, mülk de yalan. Gel biraz da sen oyalan. Ruhları şad, mekanları cennet olsun hepsinin.
Şükraniye Köyü. Havasından suyuna, taşından toprağına, tarih kokan bu köyün sıcaklığını, samimiyetine ve misafirperverliğine doymadan gezimizi tamamlıyoruz. Bir daha görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın Şükraniye Köyü.